Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ne mallarınız ne de evlatlarınız, yine ayette geçen iki şey, sermaye gücü ve insan gücü. Ne mallarınız ne de evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bunlar sizi oyalarsa وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim böyle yaparsa, bunlarla oyalanırsa işte bunlar ziyan edenlerdir. İşte bunlar akıbetleri hüsran olacak kimselerdir. وَاَنْفِقُوا, siz öyle yapmayın, bunlarla oyalanmayın. Ne yapın? Boş verin, mal kazanmayın, evlada kavuşmayın. İnsanlar üzerinde tesir elde etmeye, yönlendirmeye, bu anlamda bu iki güce hiç rağbet etmeyin diyor değil Cenab-ı Hak. Tersine bu iki güce kavuştuğunuzda, ki Allah sınamak istediğinde bu iki güce kavuşturur, o zaman ne yapın? Bunu Allah yolunda. وَاَنْفِقُوا, infak edin. Bunu Allah yolunda harcayın, doğru istikamete kanalize edin. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ, size lütfettiklerimizi infak edin, harcayın. مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ, birinize ölüm gelmezden önce, ölüm gelmeyince, gelmezden önce harcayın da sonuç elde edin. Gelince ne olur? Min qabli en ya'tiye ahadakumul maut, ölüm gelir de feyekule rabbi, o der ki Rabbim levla akharteni ila ecelin qarib. Ya Rabbi beni keşke şöyle kısa bir süreliğine geciktirsen, yakın bir zaman, çok bir şey istemiyorum. Şöyle notere gidecek kadar, şöyle gidip malımdan infak edecek kadar. Bana kısa bir süre ver de فَأَصَّدَّقَ, tasadduk edeyim. وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ, ve böylece salihlerden olayım. Bu ölümle yüzleşmiş, ölüm gerçeğiyle karşı karşıya gelmiş kimsenin deneyiminin bize aktarılmasıdır. Gayben aktarılmasıdır.